Evet arkadaşlar, size söz verdiğim gibi sizi bu sefer odamın dışına çıkarttım ve dışarıya geldik. Bugünkü videomuzda speed ramp videosu nasıl çekilir ve nasıl kurgulanır bunu göreceğiz. Bir dönemin viral videoları vardı bilirsiniz. Şu şekilde bir hız tempomuz vardır. Gelir, iner, çıkar. Sürekli bu şekilde bir speed ramp. Bir furyaydı aslında ve bayağı bir popüler oldu, viral oldu ve insanlar bunu fırsat bilip videolarını viral hale getirdiler. Bugün nasıl yapılır? Arabamız arkamızda, gimbal'ımız elimizde. Size göstereceğim. Arkadaşlar bu videoyu çekerken olabildiğince kare hızını yüksek tutmamız lazım. Yani şu anda telefonda ben video bölümüne geldim ve bu video bölümünde bakın yukarıda HD ve 30 yazıyor. 30 bizim karemiz oluyor. Biz bu kareyi 60'a çıkartacağız. Sizin telefonunuzda daha yüksek kareler varsa daha yüksek karelerle çekim yapacağız. Çünkü daha yüksek karelerle çekim yaptığımızda slow motion uygulama imkanımız daha iyi oluyor ve daha iyi sonuçlar alıyoruz. İlk olarak arabanın arka kısmını çekeceğim. Daha sonradan yavaş yavaş ön taraflara doğru geçeceğim ve video çekimini bu şekilde tamamlayacağım. Şimdi arkada öncelikle biz detaylarla başlayacağız. Şu an şu far kısmından bir çıkış alacağım şu şekilde. Kayda giriyorum. Bu arada gimbal'ım POV modunda, POV modunda. Gimbal'ımın gölgesi görünüyor. Çok önemli değil benim için. Şu şekilde önce bir çıkış alıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde bir de bir giriş alacağım. Kayıtlar olabildiğince uzun olmalı. Mesela arkadaşlar ben burada 0.5 moduna da getirebilirim. Daha geniş açı. Şu an fara yaklaştım şu şekilde ve fardan bir çıkış alıyorum. Şöyle uzun uzun kayıtlar almanızı öneririm ve obje genellikle bizim ön kısmımızda, tam orta kısmımızda olsun. Evet, birkaç parça görüntü aldık. Şimdi bunları nasıl editleyeceğiz? Hadi gelin ona geçelim. Şimdi arkadaşlar çektiğim videolardan bazılarını ben CapCut'a attım ve bu görüntülerden birkaç tane eleme yaptım. Niye CapCut'ı kullanıyorum? Arkadaşlar CapCut ücretsiz olduğu için ve A'dan Z'ye, içerik üreticisinden hobi amaçlısına kadar herkes bu programı kullandığı için ve CapCut üzerinden böyle bir videoyu YouTube'da bulamadığım için sizlere Speed Ramp'i CapCut üzerinden anlatacağım. Tabii ki Premiere, DaVinci Resolve gibi, After Effects gibi programlarda bunun kat ve kat profesyonelini yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ama biz bu videoda CapCut'ı kullanıyor olacağız. Şimdi müziğe göre gideceğiz arkadaşlar. Burada müzikli, ritimli bir şekilde Speed Ramp'i oluşturacağız. Şimdi ilk olarak başlayacağımız videoyu seçmemiz lazım. Mesela şu videoyla başlayabiliriz. Bunu buraya koydum ve şimdi arkadaşlar ilk videoma tıkladım. Sağ üst taraftan hız kısmına geldim. Biz standart kısmıyla değil, kavis bölümüyle ilgileneceğiz burada. Kavis bölümüne tıkladım. Bakın bu kavis bölümünde zaten birkaç tane bizim ön hazır ayarlarımız var. Örneğin kahraman ayarına tıklıyorum ve bakın timeline'da benim videom zaten değişti. Oynatıyorum.
Aslında çok da uyumlu oldu müziğimizle. Tekrar dinliyoruz. Ama biz bunu manuel olarak yapacağız ki videolarımıza daha özgür şekilde hareket edebilirim. Yine bunun üzerinden de ben ayarıyla oynayabiliyorum ama biz özel yazan yere tıklayacağız ve bu hız ayarlarını kendimiz oluşturacağız. Bakın buradaki bu bölümde bizim 3 tane zaten keyframe'imiz var. Ben bunları oynatarak hızları değiştirebiliyorum bakın. Ya da örneğin ben buraya tıkladım ve şuradaki artı yazan kısma artı butonuna tıklarsam buraya bir tane daha bırakmış olacak ve ben bununla oynayabileceğim. Yani buradaki ayarlar bize yetmezse ben buradan istediğim kadar ekleyebilirim ve bunların yerini değiştirebilirim. Sıfırla kısmı da zaten eklediğimiz ayarları sıfırlamamıza yarayan kısım. Bakın burada bir süre kısmı var. Şurada yazan 6 saniye bizim videomuzun saniyesi. Burada yazan saniye ise hız ayarları sonrası oluşan saniye. Çünkü mesela biz bir videoyu hızlandırdığımızda o videonun süresi doğal olarak kısalmış olacak. Çünkü daha hızlı hareket edecek. Video daha hızlı bitecek. Yani burada 6 saniye değil de 6 saniyelik bir videoyu biz 2 saniyeye kadar düşürebileceğiz. Bu arada ben buradaki ayarımı tutup aşağı doğru çekersem videoyu yavaşlatıyorum. Yukarı doğru götürürsem de videomun bu bölümünü hızlandırmış oluyorum. Bakın zaten burada da değerimiz var. 10x hızlandırma 10 kat hızlandırdığımızı gösterir. 1x bizim normal değerimiz. 0,1x ise aynı oranda yavaşlattığımız anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar biz giriş yaparken bakın buranın dışında bizim giriş bölümümüz var. Hemen en baştayım ama şuradan göstereceğim. Bakın videomun girişini ben şurayı tutarak yukarı çekiyorum ve videomun girişini hızlandırmış oluyorum. Hemen şu şekilde. Bakın. Ben bu kısmı şuraya doğru çeksem girişim yine hızlı olur ama daha yumuşak bir giriş olur. Çünkü bakın burada kavis daha kısa bir anda giriyor ama ben bunu burada uzattığımda bakın kavis genişlemiş oldu. Farkı görelim. Bakın. Şimdi müziğe uyumlu bir şekilde de gitmek istediğimiz için şuradan itibaren ben bunu buraya çekip şu kısmı yavaşlatabilirim bir tık. Bakın. Şurayı da şöyle hızlandıracağım ki bir yandan gözüm timeline'da bakın. Şu ses dalgamın şu kısmı benim müziğimin patladığı kısım. Müziğimin hit yaptığı kısım. Müziğim burada başlıyor aslında ve ben videoyu olabildiğince buraya yakın bir yerde bitireceğim. Öyle de yaptık aslında. Evet, şurası yeterli. İzliyoruz tekrar. Bakın videom hızlı başladı. Burada grafiğe de bakıyoruz. Hızlı bir şekilde geliyor. Yumuşak bir şekilde normal hızına dönüyor. Sonra biraz yavaşlıyor ve yeniden hızlanıyor. Hızlanıp yavaş bir şekilde bitiriyoruz bu video parçamızı. Tekrar izliyoruz. Bu arada 6 saniyelik videomu 2 saniyeye düşürmüşüz. Evet, müziğimizin patladığı noktada artık Şunu kullanabilirim. Daha hızlı bir giriş yapacağız. Şunun öncesini kesiyorum. Geldim yine hız bölümündeyim. Kavisteyim. Özele tıkladım. Videomun başını hızlandırıyorum. Şu şekilde bırakacağım. Şurada mesela bakın müzik yine vuracak. Dinleyelim. Şurada. Ben bu kısmı biraz hızlandırabilirim. Tamamen bu kısımları uydurmak durumunda değilim aslında ama şöyle bir şey yapabilirim. Gördünüz mü? Hız bölümüne geldim. Şuraya bir tane daha ekleyeceğim. Şunu hafiften yavaşlatacağım ve hızlı bir şekilde çıkmasını sağlayacağım. Şöyle tutup yükselteceğim. En baştan bir izleyelim. Gördünüz mü? Müzikle uyumlu bir şekilde gidiyorum ve ayarladığım kavislerle şu görüntüyü elde ettim ki bu görüntü gerçekten çok güzel oldu. Şimdi önden bir video kullandım, arkadan bir video kullandım. Bu videoyu da şimdi buraya alıyorum. Şuradan çok hafif keseceğim. Ve yine bu videoya tıkladım. Hız bölümüne geldim. Özele tıklıyorum. Hızlı bir giriş yapacağız. Bunu biraz daha yumuşatabilirim. O yüzden bunu tutup sağa doğru çekiyorum. Bu süreci uzatıyorum. Şu kısmı şurayı yavaşlatacağım biraz. Şurayı da yavaşlatacağım. Birbirine de yaklaştıracağım. Ve şuraya bir tane daha keyframe koyup bunu da normal düzeye çıkartıp en sonunda da hızlıca videoyu bitireceğim. Tabii müzikle uyumlu oldu mu onu da kontrol edeceğim şimdi. Şurada bitirmemiz lazımdı bizim. Müzik burada vuruyor. O yüzden şu kısmı biraz daha hızlandıracağım. Evet. Evet, bu kısımda yine arabanın arkasına geçtim. Sanırım şunu kullanabiliriz. Dördüncü videomuzdayız arkadaşlar. Yine hız bölümüne geldim. Yine özele tıklıyorum. Hızlı bir giriş yapıyoruz. Bu sefer bunu bu kadar değil ama şuraya kadar aşağı çekeceğim. Şu kısmı da aşağı çekeceğim. Nasıl bir görüntümüz oldu bir bakalım. Şurada hızımı arttıracağım. İzliyoruz.
Bakın hızlı girişe ben tıklarsam bu arada burada hazır ayarımız var ya bizim ön ayarımız. Zaten kendisi şu şekilde otomatik olarak bir speed ramp yapmış oluyor. Bunun hızını ben yine buradan tutup arttırabiliyorum. Başındaki kısımları silmemin nedeni arkadaşlar, genellikle videoların başında hareket bütünlüğünü koruyamıyoruz ya, çünkü daha yeni harekete geçiyoruz. O yüzden ben her zaman hareketin başını ve sonunu genel olarak kırparım. Şimdi ben videoyu bitirmekle uğraşmayacağım arkadaşlar. Bu kısımları bir sileceğim. Şöyle bir baştan izleyelim videomuzu. Yani aslında temel olarak CapCut'ta biz speed ramp'i bu şekilde yapabiliyoruz. Burada bizim için önemli olan şeyler hareket. Tamam, ben bunu telefon gimbal ile çektim ama bunu elle çekim yaparak da yapmanız mümkün. Burada hazır ayarlarımız var bizim. Bunları kullanabilirsiniz eğer projeniz uygunsa, ama ben özel olarak sıfırdan nasıl yapabileceğimizi size gösterdim. Bunun mantığını anlatmaya çalıştım. Evet, siz de videolarınızı bu şekilde çekip bu şekilde kurgulayabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, diğer programlarda bunun daha profesyonel hallerini yapabiliyorsunuz ama CapCut'ta da bu mümkün. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.